Evet.
Çünkü ayakta çalışırız, oturur çalışırız.
Saatler, saatler değil mi bir tablonun üzerinde?
Yani şeydir resim. Öyle hani oturduğun yerde ha ha hu hu değildir yani matematik yapmanız lazım.
5 dakikada çıkan bir şey değil.
Yani zihin çalışıyor işte yine.
Renklerin harmonisi.
Renkleri matematikle biz oturturuz. Oraya buraya derken biz matematik yaparız.
Evet.
O yüzden bu dört bedeni çalıştıran nadir aktivitelerden bir tanesi. Bir de bizim frekansımızı yükselten bir aktivite resim yapmak.
Hı hı.
Aslında hobi değil.
Hı hı.
Ama hobi olarak başlayanlar genelde zaten bırakamıyor ve o hobi normal rutine dönüşüyor.
Bir terapi gibi aslında bahsettiğin şey, değil mi?
Aslında resim ile terapi.
Resim terapisi diyebilir miyiz belki de?
Resim terapisi zaten benim bir gruba da verdiğim derslerin başlığı ve içeriği resim terapisi.
Evet.
Biz orada deşarj olmak için böyle bazen gözümüzden yaş gelene kadar gülüyoruz. Bazen de deşarj olmak için üzülüyoruz.